Evet arkadaşlar. Şimdi Mart geldi. Bugün ay 27 Mart bugün. Hava güneşli. Şöyle bir saksımız var. Buna soğan ekeceğiz. Saksıya önce bir toprağımızı havalandırıyoruz. Altını üstüne, üstünü altına getirip önce bir havalandırmamız lazım. Çünkü üstteki toprak daha zayıf olduğu için ve dış şeyden olduğu için alttaki dinlenmiş toprağı üste çıkarmak daha güzel oluyor. Öncelikle alttaki bakın daha güzel bir toprak çıktı. Toprağı her zaman eskilerin çapalamasının sebebi odur. Üstte yorulan toprakla altta dinlenmiş toprağı yer değiştirmek. Amaç budur yani, yoksa amaç görüntü olsun veya kolay ekilsin değil aslında. Tabi o da bir faktör. Ama esasında bu şekilde toprağı alt üst etmek, toprağın dinlenmiş kısımlarıyla yorulmuş kısımlarını değiştirmek. Şimdi bu şekilde, evet, bu şekilde dümdüz ettik. Şöyle göstereyim. Gayet düzgün, güzel bir görüntüsü oldu. Bunlar arpacık dedikleri soğanlar. Şimdi bunları iki türlü yapacağız. Birincisi uçlarını kesip bir yöntem gördüm geçen, o şekilde. Birisinde bazılarında böyle. Yani diyelim ki yerimizi bölersek şöyle yarı yarıya tarlamızı bölüyoruz. Sınırlı imkanlarla ancak bu şekilde olur. Şöyle böldüğümüzü düşünün yarısını. Şuradan itibaren o tarafın şu kısmını, şöyle bir kısmını, uçlarını keserek bir kısmını da şöyle doğrudan, yani direkt arpacığı gömeceksiniz. Şu şekilde. Birinci yöntem bu.
Çok sık olmamasına dikkat edin. Çünkü çok sık olduğu zaman hem geç büyüyenler birbirlerinin güneşini keser, hem de toprak zayıf kaldığı için de büyümelerini engellerler. Şimdi şöyle tut. Bir de şöyle uç kısmını keserek şu şekilde. Bakalım hangisinin verimi fazla olacak. Bu tarafa bundan, yani hiç doğrudan aldık, diktik, kapattık üstünü. Diğer tarafa, şu bölgeye ise, yani yan hemen tarafına ucunu kestik. Yeni bir yöntem gördüm. Bir deneyelim bakalım hangisinin performansı iyi olur. Ona göre bundan sonra ekim yaparken daha dikkatli veya değişik bir stil yaparız. Şöyle diktik, ektik pardon. Ağaç dikilir, sebze meyve ekilir. Sonra üzerlerini çok ince bir şekilde, uçları hafiften görünebilir. Çok boğmadan. Boğarsanız <clears throat> tohum da boğulur, o yüzden şey yapmaz. Sonradan üzerine can suyu. Haydi bismillah. Bunlar balkonunuzda kendiniz yapabileceğiniz şeyler. Evet, şimdi bekleyeceğiz sonucu. Evet, soğanlarımız da dördüncü gün uçlarını keserek diktiğimiz soğanlar çıkmış. Çok güzel. Diğerleri henüz çıkmamış. Sade şeyleri görünüyor. Bakın bazılarından zaten bunları ekerken şeyleri vardı diye büyümüş. Ama uçlarını keserek diktiklerimiz gayet güzel.
Evet arkadaşlar. Öncelikle kanala beğenin, paylaşın, artsın. Şimdi 27 Mart zannedersem ektiğimizde. Şu an 15-16 Nisan. Durum ortada. Önde uçlarını keserek ektiğimiz soğanlar daha uzun. Arkada sadece öylesine gömdüğümüz soğanlar. Bakın bu parmağımın burasına gelirken bunun boyu ta bileğimi de geçiyor. Bir de renkleri de farklı. Bunlar daha yeşil. Belki büyümeyle alakalı olabilir. Ama bunların ikisi biraz daha mavimsi bir renk tonu var. Demek ki uçlarını keserek ekmek her zaman daha iyi sonuç elde ediyor.